Herkese merhabalar. İğnemden Oyalar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine enfes bir modelle karşınızdayım. Umarım siz de beğenirsiniz. Modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız sevinirim. Bugünkü örneğimi, modelimi pişmiş ayva rengi yemeni yapacağım. Cenk yemeni. İplerim Seval Suni İpek, numarasını vereyim, dört yüz bir. Taban ipim küf yeşili Leylak Suni İpek. Umarım siz de beğenirsiniz. Çok tatlı bir rengi var. Krem ipim de oyalı Suni İpek beş yüz numara. Evet. Sizi sıkmadan oyamın anlatımını geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben zürafasını hazırladım. Şimdi iğneme yeşil ipimi taktım. beş adet zürafayla oyamın tabanına başlıyorum. Yemenimizin rengi çok tatlı. Son yıllarda rövaşta olan bir renk. Pişmiş ayva diye geçiyor. Somonun e, açık tonu gibi de denebilir. bir, iki. Zürafalarımızı bir tık küçük tutuyoruz bu örnekte. Çünkü gözlemelerimiz biraz sık örneğimizde. O yüzden daha güzel hani görünecek öyle olduğunda. üç. Üçüncü zürafamı yapıyorum bu arada ben. Evet. dört. Şu anda çiçeğimin alt tabanına yapıyorum. Küf yeşilinin çok tatlı bir tonu. Başına da söylemiş olduğum gibi leylak suni ip. Geri döndüm. Şimdi dört tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç ve dördüncüsü geliyor. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Tekrar geri döndüm. Şimdi üç zürafa daha yapacağım.
Bu örneğimiz çok basit değil ama çok gösterişli ve tatlı bir örnek. Evet, devam ediyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum İlk zürafama. Şimdi burada çiçeğimizi tabanı değil de en son üç zürafa yaptık. Geri döndük. Bu üç zürafanın birincisine iki tane zürafa yaptık. Buraya minik bir yaprak yapacağız. İki zürafadan sonra tekrar geri döndüm. Aynı deliğe batarak bir minicik pırpır yapıyorum. Yanına tekrar battım. iki, üçüncüyü yapıyorum şimdi. Aynı deliğe batarak baştan ve sondan arttırmış oluyoruz. Şimdi üç oldu. Tekrar geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Buraya da bir minik pırpır yapıyorum. Evet. Yandaki zürafaya geçiyorum. bir, iki, diğerine de geçtim. Artık arttırmayacağız. üçe kadar arttırdık. Geri döndük. Bu pırpırımıza da batmayacağız. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu pırpırımız boşta kaldı. Bu minik bir yaprak olacak. Bu pırpır da boşta kalacak. Hemen yan zürafaya battım. Tekrar geri döndüm. Üçüncü ve son pırpırım olmuş oldu bu şekilde. Bakın. Şimdi arttırmayı bitirdiğimiz üçüncü sıraya indim. Direkt inmedim hani ipi çok uzun kalmasın diye. Buradan tekrar başladığım zürafaya batmak suretiyle iniyorum. İlk yaprağım tamamlandı. Şimdi yan zürafaya geçiyorum.
Bu yan zürafada iki küçük zürafa yapıyorum. Bir minik yaprak yaptık. Şimdi çiçeğimizi oluşturacağımız dalları yapacağız. İkinci zürafada da iki minik yaprak yaptım. Bu şekilde dört sıra çıkacağım ben şimdi. üç sıra yaptım. Dördüncü de değişik bir ayrıntı var, onu göstereceğim. iki, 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 üç sıra yaptık. Şimdi üçüncü sırada her deliğe ikişer tane batarak pırpır sayısını dört tane yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi iki, yan tarafa geçtim, yan zürafa. Evet, buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Evet, bir, ikinci zürafa. Evet. Burası çiçeğimi yapacağım dal. Bu yaprak. Aynısından yanına bir tane daha yapacağım. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet, ikinci dalımı da yaptım. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğimin temelini oluşturdum. Yaprak, iki tane dal. Şimdi iğneme. Evet, iki tane dalımı daha bitirdim. Ee, pişmiş ayva rengimi taktım ipime. Şimdi ilk çiçeğimin yapımına geçiyorum. Birinci dalımın ilk pırpırına bir adet düğüm attım. Şimdi buraya iki tane ufak zürafa diyebilirsiniz, pırpır diyebilirsiniz. Çiçeğimin yapımına bu şekilde başladım. İki adet yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Bu iki adedi başta ve sonda arttırmak üzere üç adede çıkaracağım. Aynı zürafaya battığımız zaman artıyor. Bir, ikinci zürafaya batıyorum. Evet. Tekrar onun içine de battığım zaman üç adet minik zürafa olmuş olacak. Gözleme, zürafa, her ne söylerseniz artık. Şimdi bir tane daha geri dönüyorum. dört adede çıkaracağım bunu. Sonra da eksilterek bir adede düşüreceğim.
Yine ilkini yapıyorum. Yaptım. Hemen yan gözlemeye geçiyorum. İki tane oldu. Üçüncüye geçtim. Üç. Yine aynı deliğe battığım zaman da dört adet oldu. Şimdi bu çiçeğimizin ilk yaprağı dört yapraktan oluşuyor. Bir çiçeğimizi pişmiş ayva rengi yapacağım. Bir çiçeği de krem rengi açacağını düşünüyorum. Geri döndüm şimdi tekrar. Şimdi aynı deliğe batmayarak eksiltme yapıyorum. dört üç üç iki bir şeklinde eksilteceğim. Evet, üç tane oldu. Yine sondan arttırmayarak dört üç oldu. Geri döndüm. Şimdi iki. Tekrar geri dönüyorum ve birinciyi yapıyorum. Son kalan biri yapıyorum. Birinci derken yanlış oldu, kusura bakmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi çiçeğimizin ilk yaprağı. Tekrar geri dönüp bitiriyorum. Aşağı inişte göstereceğim. Bunda tek tek her zürafaya batarak ilk geldiğimiz yere kadar ineceğiz. Bunu göstereyim. Diğerlerini de yapıp geliyorum. Her zürafaya batarak aşağı inelim. Ne keseceğiz ne de tamamen aşağı ineceğiz. Bata bata ineceğiz. Daha tok bir duruş olacak yaprağımızın bu şekilde indiğimizde görmüş olduğunuz gibi. Evet, ilk başladığımız yere geldik. Şimdi bu birinci yaprağımız. Hemen ikinci göze geçtim. Bu şekilde devam edeceğim. üç tane daha yaprak yapıp hemen geliyorum. Şimdi dördüncü yaprağımı da yaptım çiçeğimin. Burada çiçeğimin bitmiş hali bu değil. Ee, burada ufak bir püf noktasıyla bu çiçeği görmüş olduğunuz gibi düzlükten çıkarıp üç boyutlu hale getiriyoruz. Bir düğümle.
Şimdi dört yaprağını birden bitirdikten sonra ilk başladığım bu şekilde çeviriyorum. İlk başladığım göze bir zürafa düğüm yapıyorum. Bir zürafayla bir zürafayla az önce görmüş olduğunuz çiçeği bu şekilde üç boyutlu hale getirdik. İsterseniz böyle, ben böyle yapışık halini de sevdim. Şeye benzettim. Laleye. Bakın. Ama şu şekilde açıp yıldız gibi de düşünebilirsiniz. İlk çiçeğim bu şekilde. İkincisini de yapıp hemen geliyorum. Evet, sizi sıkmamak için ikinci çiçeğimi de yapıp geldim. Görmüş olduğunuz gibi birisi pişmiş ayva rengi, diğeri krem rengi olmak üzere. İsterseniz az önce de söylediğim gibi şu şekilde açarak da kullanabilirsiniz. Bakın, gayet tatlı bir model oldu bence. Arasına da bir zürafanın üzerine iki, üç, iki, bir şeklinde ee, önce iki zürafayla başladım. üçe çıkardım. Tekrar ikiye düşürdüm. bire düşürdüm ve bitirdim. Bu şekilde iki tane pırpır diyelim. Çiçeğin yaprağı, pırpır değil de çiçeğin yaprağından yaptım. Ben böyle düşündüm. İsterseniz siz farklı modelde çalışabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.